Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz Ezgi'nin doğum gününü kutlayacağız bugün. Şöyle arkada makarna suyumu koydum. Alman makarna salatası yapacağım. Önce hemen bir makarnamı atayım. Bir onlar haşlansın. Şöyle içine bir tane kaşık koyacağım taşmaması için. Malzemeleri söylüyorum. Şöyle e, bir paket e, bezelye ve havuç karışımı. Şöyle bir tane makarna sosundan yoğurtlu e, mayonezli. Biraz e, hardal lazım. Kornişon turşu. Bir paket mısır. E, kornişon turşunun suyunu ayırdım. Tuz ve e, bir pakette salam. Normalde kalın salamlar kullanıyor. Hani bu kesilmemiş olanlar var ya. Onlar. Ama e, çocuklar sevmiyor onlar e, salam içinde çok büyük olunca. O yüzden e, ben böyle ince salamlardan doğrayıp atacağım. Şöyle e, havuçlarımı biraz küçültüyorum içindeki.
Şöyle çok büyük olmasın. Küçük küçük olsun. Bunlar da karışık olduğu için e, biraz zorlanıyorum şu an. Ayrı ayrı olsaydı daha kolay ufaltabilirdim. Neyse şöyle ufaltacağım artık. Bu kadar yeterli. E, hepsi küçüldü sayılır. Bunu şimdi bir kenara alacağım. Şimdi kornişon turşularımı e, keseceğim. Ben şöyle e, başlarını alıyorum. Sevmiyorum salatada olunca. Şimdi bunları ufak ufak içine doğrayacağım. Küçük kornişon turşu olduğu için e, şöyle yuvarlak yuvarlak doğrayacağım. Büyükleri olsaydı e, bölmem gerekirdi. Evet, şimdi e, salata turşularımı da doğradım içine. Şöyle mısırımı dökeceğim. Şöyle mısırım da girdi. Şimdi de salamlarımı keseceğim. Ee, yarım paketini aldım salamın. Şimdi bunları küçük küçük keseceğim. Zaten bunlar içinde karıştırınca e, dağılacak dilim salam olduğu için. Bakalım. Evet, makarnam da olmuş. Hemen makarnamı bir süzeyim. Soğukluğu gitsin diye e, makarnayı bayağı bir soğuk su altında tuttum. Şimdi e, soğudu. Şöyle yapacağım. E, malzeme e, büyük bir kabıma aldım. Malzemeleri şöyle üstüne dökeceğim. Şöyle az bir şey karıştırdım. Şöyle e, yoğurtlu e, mayonez sosumu komple üzerine boşaltıyorum. Şimdi içinde kaldı. Buraya da şöyle turşu suyunu e, ekliyorum. Şöyle şuraya kadar e, turşu suyunu ekledim. Kornişonun suyunu. Daha sonra her yer karıştı. Daha sonra e, hardal koyuyorum içine. Unutmuşum almayı. Biraz az hardallı olacak ama artık yapacak bir şey yok. Şimdi bunun içine bir de tuz ekleyeceğim. Şöyle iki çay kaşığı kadar dolu dolu ekledim. Şimdi kapağını kapatıyorum ve bunu çalkalıyorum. Evet, şöyle yeşil bir renk oldu gördüğünüz gibi. Çalkaladım. Şimdi bunu e, yaptığım karışımı üzerine döküyorum. Evet arkadaşlar, e, makarna salatam hazır. Şimdi ben bunun üzerini kapatacağım. E, bir saat dinlensin. Bir çeksin içine makarna sosu.
Throw your things away tonight, we'll go a different way, you and me. Tell your friends that this might take some time and you'll be back another day. I can see us breaking down the barrier. Oh yeah. With the speed of light we cross the stratosphere. Oh yeah. We can go so far, so far away. Baby, let's go far, so far, you and me. Let's dance the night away, we're locked together, far away, you and me. Uh, we'll have a celebration to an unknown destination, can't you see? I can see us breaking down the barrier. Oh yeah. With the speed of light we cross the
Evet, şimdi Ezgi'nin arkadaşı geldi. Şöyle paket bıraktı. Sağ olsunlar, gelemedikleri için düşünmüşler. Böyle hediyesini getirmişler. Onlara da buradan çok teşekkür ederiz. Ezgi çok mutlu oldu.
My baby is so damn dramatic. Sometimes I don't know where to go. Oh, he's my sunshine and my headache. But I keep coming back for more. Scary to admit that I'm falling for you while looking in your eyes. And there is nothing that I wouldn't do. I keep trying to break through. 'Cause he got me so high, just watching him time flies. Make love to him daytime, I can't get enough. Yeah, he got me so high, just watching him time flies. Make love to him daytime, I can't get enough. 'Cause it's you that I I got to have it, you that I yearn for. So
Evet arkadaşlar, e, şimdi de Ezgi'nin pastasını kesiyoruz. Şöyle bir tane e, büyük pasta vardı. Bunu büyüklere e, keseceğim. Bir tane de Ezgi'nin aldığını görmüştünüz. Onu hazırlayacağım şimdi. Onu keseceğim. E, bayağı güzel geçiyor. Ezgi çok mutlu. Çok şükür e, şey yapmadı. Arkadaşı gelince de çok mutlu oldu. E, hediye getirdi sağ olsun. Çok sevindi Ezgi. Şimdi şöyle göstereyim size. Evet, şöyle bir mumunu koyalım. Bir. İnşallah düşmez çünkü pasta boyutlu. Evet, bunu da koyacağız. Ay düştü şeysi. Böyle geri koyalım. Evet, pastası da şöyle oldu. Şimdi pastasını keselim.
yearn for, so why, why you wanna let this go? I got to have it, you that I yearn for. So why, why you wanna let this go? Oh, oh, why? He got me so high, just watching him time flies. Make love to him daytime. I can't get enough. 'Cause it's you that I love, I got to have it, you that I yearn for. Why, why let this go? I got to have it, you that I yearn for. Yeah. You wanna let this go? I got yearn for, so why, why you wanna let this go? I got to have it, you that I yearn for. So why, why you wanna let this go? Oh, oh, why? He got me so high, just watching him time flies. Make love to him daytime. I can't get enough. 'Cause it's you that I love, I got to have it, you that I yearn for. Why, why let this go? I got to have it, you that I yearn for. Yeah. You wanna let this go? I got to have it, you that I yearn for. Why, why let Go. I got to have it, you that I yearn. Why, why you wanna let this go?
Hadi bakalım. Şimdi Ezgi hediyelerini açıyor.
Anne. Anne burada bantlar var.
Einfach ausreißen und dann
Evet. Önce ablasının aldığı hediyeleri açıyor. Bakalım ne almış ablası. Aç bakalım.
Wow, ben biliyordum Lego dedim babama, sonra Lego aldım.
Lego değil, Playmobil.
Playmobil.
Bak neler var.
Evet.
Burada bebek yatağı var. Burada bebek.
Bu da, bu da anneanne, bu da bebek.
Anneanne varmış galiba.
Evet, ver bakalım. Güzel mi?
Evet.
Evet, şöyle bir şey.
Bunu da aç bakalım.
Şöyle. İkinci paketini de açsın.
Bir tane daha Playmobil.
Belki de Playmobil değildir o.
Yani bir aç bakalım.
Ne yapıyorsun lan?
Barbie.
Ne yapıyorsun lan?
Hı.
Ne yapıyorsun sen? Hı? Paşa.
Bakın.
Ay,
Bakın, göster bakalım. Evet.
çok güzel.
Böyle kedili bir tane bebek. Bunları bebek e, Barbie evinde kullanırsın.
Evet.
Evet.
Sarıl bana. Teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Ay şey bunlar şimdi. <laughs>
<laughs> Evet, şimdi de arkadaşın hediyesi.
Şimdi Filiz'inkini.
Dur, önce şunu gösterelim.
Tamam.
Arkadaşı şöyle çikolata getirmiş.
Evet.
Bu böyle üstündeydi.
Evet.
Sen ne yapıyorsun? Sen
Ver bir de bir de böyle bir tane resim yapmış içinde.
Belki üstüne bir şey açayım. İyi ki doğdun Ezgi yazıyor.
Ezgi
Bakayım.
Ve pasta da yaptı.
Çok güzel. Evet. Resim yapmış, çok güzel.
Şimdi arkadaşımın bu pasta da var.
Ver bana. Ver. Şimdi hediyeni aç bakalım.
Açıyorum. Hayır ben açayım. Aa bu anne bu bağlı.
dur şöyle yapalım, ben açayım dur.
Ablan yardım etsin sana. Bıçak getir istersen.
Anne.
Ben getireyim açayım hemen.
Hayır baba baba. Abla abla abla.
Ha baban.
Ah baba ya.
Ha aç bakalım.
Ah.
Hı.
Aa.
Oha. Tamam.
Ha aç bakalım.
<laughs> Aç bakalım.
Ich hab da
Acaba ne?
Acaba ne? Bakalım. Wow.
Hı?
Ezgi, Ezgi bunun üstüne basabiliyorsun.
<laughs>
Ses
Çok
Biliyorum biliyorum ben.
çıkıyormuş.
güzel.
Biliyorum biliyorum, tacın kaydı, dur.
Işık yapıyor.
Işık yapıyor.
Ay ay.
Bakayım. Ay çok
Arkadaşı ne
Bunun üstüne
güzel.
güzel hediye seçmiş.
basarsan.
Evet çok güzel. Bakayım bir, bakamadım.
Hmm, kapatamıyorum.
Bakayım.
Anneciğim.
Ay ışıklı Einhornlu.
Belki de bunu anne yapabiliriz. Bunu da karısı beraber oynarız.
Evet yapabilirsiniz.
Aynen aynen.
Tam bırak, o kendisi sönüyor galiba.
Anne buna bak, bir Ezgi bir de şey Filiz.
Aa bak bir tane daha resim yapmış. Ver bakayım.
Ezgi ile Filiz. Saçları da aynı şey, bakar mısın saçının rengine?
Evet.
Biri sarışın, biri şey esmer.
Anne bu ben miyim?
Evet. Ne güzel boya.
Mein Haarfarbe ist doch wie Phyllis.
Nein. Filiz'inki dunkel, seninki hell.
Hayır bak.
<laughs> Evet, çok güzel boyamış.
Ah.
Ver, ver bir onu. Bakayım.
Ah.
Hem de çok güzel boyamış.
Evet, çok güzel boyamış. Bunu hatıra kutuna saklayalım, tamam mı?
Tamam. Anne açabilir misin?
Hadi açalım onları şimdi.
Yearn for, so why, why you wanna let this go? I got to have it, you that I yearn for, so why, why you wanna let this go? Oh, oh, why? He got me so high, just watching him time flies, make love to him daytime. I can't get enough. 'Cause it's you that I love, I got to have it, you that I yearn for. Why, why let this go? I got to have it, you that I yearn for, yeah. You wanna let this go? I got to have it, you that I yearn for. Why, why let this
Bunu ben yaptım böyle.
Bitiriyorum. Suyu bitiriyorum.
Bunu anneannemiz yaptı.
Pek Alaturka oldu.
Oh, das hat ich mal.
<laughs> Anneminki. Evet, Ceren ikinciye geçti bile. Bakın şöyle. Getir bakayım.
Ben de burnunu yaptım.
Getir bak.
Anne yanlışlıkla masaya yaptım.
Olsun, bir şey olmaz. Hayır. E, bu da Ceren'inki. Çok güzel. Ama Ceren burun yapmak istemiyordu. Ezgi geldi, burnunu çizdi. Aslında bu burunsuzdu. Bunu da Ceren yaptı. Ve Ceren şöyle ikinciyi de yapıyor.
Anne ben de şarkı güzel. Bak.
Ya mahvetme şeyimi, bırak.
Anne ay saçını yapmamış.
Kendininkini yapar mısın? Bizimkilerini bozuyorsun hep.
Şimdi burnunu yapıyorum.
Evet arkadaşlar, işte böyle. Bak, bitti mi? Aferin sana. Ceren ikinciyi de bitirmiş.
Ben de bebek yapacağım sonra.
Şöyle. Tamam sen.
Üçüncüsünde.
Tamam, yapabilirsin.
Anne ama burun istemiyordum diğerinde. Taş yapıştıracağım. Her şey Ezgi'nin yüzünden oldu.
Olsun annem.
Ne güzel olacaktı şöyle burunsuz.
Şey yapabilirsin. Şundan bir parça koparıp yapıştır üstüne.
Yine yine fark edilecek ki.
Ama gene de öyle boyanmış gibi durmaz.
Ama
Abla Kleba. Masum Ezgi. Önce kızın resmini boyadık. Evet, şimdi annem bir namaz kılacak. Ben de kahve yapacağım. Ee, bir kahve molası vereceğiz. Kızlar devam yapmak istiyor değil mi?
Evet.
Hadi bakalım siz devam yapın. Biz de kahvemizi içelim. Ondan sonra da
Anne su getirebilirsin.
getirebilirim.
Bana da getir.
Tamam. Ee, ondan sonra da e, dans edeceğiz biraz.
Stop tam.
Evet, stop dans falan yapacağız. Biraz dans edeceğiz Ezgi ve Ceren'le. Ondan sonra da artık doğum günü e, bitiyor. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.